Maden suyunun faydaları. Mineral açısından zengin bir içecek olan maden suyu, birçok insanın muzdarip olduğu kötü kolesterol sorununu engelleyebilir. Yeraltı sularından elde edilen maden suyu, içme suyundan farklı olarak içerisinde mineral, tuzlar ve elementler içerir. Maden suyunun içerdiği bu faydalı vitamin ve minerallere insan vücudu ihtiyaç duyar. Genellikle sindirim sorunlarını gidermesiyle bilinen maden suyu düzenli olarak tüketildiğinde kötü kolesterol sorununu da çözebilir. İşte maden suyunun yararları. Kötü kolesterolü engeller. Vücuttaki yağ oranını dengeleyen maden suyu, kötü kolesterol üretimine de engel olabilir. Kötü kolesterol, yağ dokularına ve kan kılcal damarlarına ve çevresine çöker. Kılcal damarları daraltması, kalp krizi riskini arttıran kan basıncını arttırır. Maden suyu, kılcal damarlarda kolesterol büyümesini ve birikimini engeller. Bloke kılcal yolları yeniden açabilir. Sindirime iyi gelir. Bağırsakları sindirimi ve boşaltımı desteklediği için kabızlık, gaz, şişkinlik gibi sorunların giderilmesine yardımcı olur. Mide asidini dengeler. Parlak bir cilt için. Mineralli su, cilt dostu silisyum parçacıklarının taze bir kaynağıdır. Silisyum, güzel bir cildin doğal sırrı. İnsan derisinde kolajen üretimini tetikler. Artan kolajen oluşumu kırışıklıkların, koyu renk lekelerin azalmasına yol açar ve cilde parlak bir görünüm verir. Kilo kaybına yardımcı olabilir. Sülfat, bikarbonat iyonları içeriği ile vücuttaki yağı metabolize eden maden suyu kilo kaybına yardımcı olabilir. Yağ yakma konusunda önemli bir takviye olarak kabul edilir. Kemik sağlığına da faydası var. İçeriğindeki kalsiyum ve florür kemik ve diş sağlığını destekler. Kalsiyum içeriği aynı zamanda sinir sisteminde uyarıların iletilmesini güçlendirir ve kanın pıhtılaşma özelliğini de arttırabilir. Kan basıncını dengeler. Magnezyum ve kalsiyum kaynağı olan maden suyu, kan basıncında dalgalanma sorunu yaşayan insanlar için bir nimet. Her iki mineral de insan beyninin ve vücudun elektrolitik prosesine aktif şekilde katılır. Bu elektrolitik denge insanlardaki kan basıncının korunması için oldukça önemlidir.
Hamilelikte bebek gelişimini etkiler. Hamilelikte maden suyu içmek, kalsiyum ve magnezyum katkısı sağladığı için faydalıdır. Bebeğin gelişimi için bol miktarda tüketilen kalsiyumu telafi ederek saç, tırnak, diş ve kemik sağlığını destekler. Magnezyum içeriği de hamilelikte sık görülen krampların azaltılmasına yardımcı olabilir. Maden suyu tüketirken dikkat etmemiz gerekenler. Sodyum içerdiği için maden suyunun kalp, böbrek ve hipertansiyon hastaları ve düşük tuz, sodyum içerikli diyet uygulayan kişiler tarafından tüketilmemesi önerilmekte. Hassas bağırsak sendromu olanlar için de maden suyu sindirim sistemini fazlaca uyararak zararlı olabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.